Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Herobrine'i çağıracağız. Herobrine gerçek mi? Gerçekten geliyor mu? İse gelmiyor mu? Bunları size bahsedeceğim. Hem Herobrine'i arayacağız hem de onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, ben yapmıştım. Evet arkadaşlar, şuraya bir cevap yazmıştım gördüğünüz gibi. Çık bakalım Herobrine. Bakalım çıkmıyor burada neresinden. Öyle bir gezeceğiz arkadaşlar. Bulabilirsek. Bir saniye arkadaşlar. Bağlantı oyunu kasıyor arkadaşlar yeterince. Evet, oyun düzelmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi inanmıyorum ben de böyle şeylere ama siz inanıyor musunuz? Ben cevabını burada göstereceğim size. Bir şey yazayım. Korkakça Herobrine yazdım. Bilmem neymiş de, bilmem gelir gelmez insanlar korkutuyormuş da, bilmem portallardan çıkıyormuş da. Evet, inanmayacağız arkadaşlar böyle şeylere. İnsanların beynini okuyorlar. İnanmayın siz de. Bazı insanlar intihara sürüklüyor. İnsanların çoğu intihara. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O ne lan? Arkadaşlar o ses ne? İn İnanamıyorum. Ha. O, o sesi duydunuz?
Arkadaşlar yemin ederim ki ne? Bu uygulama değil. Ben de biraz ürkünmeye, korkmaya başladım. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar gördünüz. Gerçek mi gerçek değil mi düşüncelere başlıyorum. İnanamıyorum yani. Yok arkadaşlar, gerçek olamaz. Yüzde binde o eminim. Gerçek olamaz. Bir uygulama da değil bu. Siz de düşünsenize nasıl gerçek olabilir. Ses çıkabilir ama bilirsiniz şey yapamaz. Gerçek bir robot değil. Gerçek oyunda uygulama olan bir şey o. Oyunda olan bir şey. Bazıları uygulama yapıyor. Ben bu kapıyı kapatmadım ya. Arkadaşlar ister inanın ister inanmayın. Şu anda bak, şu anda diyorum ki ne? Sizde yalan gelmez. Şunlara niye girdiysak. Şu anda diyorum ki ne? Çok korkuyorum arkadaşlar. Acayip korkuyorum. Gördünüz arkadaşlar bak. Bu kanala abone istiyorum. Sizlerden bayağı abone istiyorum ben bu kanala. Yemin ederim uygulama uygulama değil. Uygulama değil arkadaşlar. Nasıl uygulama olabilir? Bak duydunuz. Yap diye bir ses çıktı. Anlamıyorum. Evet, etkinleştiriyorum. Duydunuz da gördünüz de. Arkadaşlar korkudan dışarı çıkamıyorum. Nedeni bu.
Gördüğünüz gibi. Acayip korkuyorum. Yok, yok olamaz arkadaşlar. İnanamıyorum ben buna, inanmıyorum da. Yok yok olamaz olamaz. Böyle şey olamaz arkadaşlar. Ya nasıl olabilir? Siz de söylesenize. Biraz düşünsenize nasıl olabilir? Gördüğünüz gibi içeri geri girmez bir anda ses çıktı. Herobrine'i mi kızdırdı? Bir ben şu kapıları kapatmıyorum. Gördüğünüz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bak. Allah rızası için abone olun bak. Vallahi diyorum bak, uygulama değil. Bir saniye bekle. Arkadaşlar. Şunlara Şunlara bir bakın. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Gördüğünüz gibi. Uygulama değil ama ben yine inanmıyorum. Siz de inanmayınız. Videoma abone olmayı unutmayınız.